Her videoya enerjik giriyorum ama bu videoya ilk defa birazcık üzgün gireceğim. Video çekmiyorum aslında. Shorts videosu atacağım arkadaşlar. Şöyle. Biliyorsunuz ki 23 Nisan'da bir deprem olmuştu ve büyüktü. İstanbul'da da olmuştu. İnegöl'de de olmuştu. İnegöl'de 5 nokta mı ne olmuştu? 6.2'de İstanbul'da olmuştu sanırım. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün 10 Ağustos ve İstanbul'da bugün de bir deprem yaşandı ve Balıkesir'de de. Başka bir yerde olduğunu bilmiyorum. İnegöl'de de oldu işte. Arkadaşlar bu gece uyanık olun. Herkes dikkatli olsun. İnşallah kimsede yara falan yoktur. Allah korusun enkaz altında kalan da olmasın inşallah. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun.